Merhaba hocam.
Hoş geldiniz.
Hocam nasılsınız?
Merhabalar Emirhan'cığım.
76 kiloyum.
Evet.
Hedefim 100'ün altını görmek ve artık rahat bir nefes alıp yürüyebilmek. Sizin sayenizde bunu gerçekleştireceğim.
Kuşku olmasın.
Artık yürüyebilmek ve daha rahat nefes alabilmek için ameliyata karar verdim. Merhaba, ben Emirhan. 29 yaşındayım. Yaklaşık 176 kiloyum. Uzun zamandır mide ameliyatlarını araştırıyorum. İnternette, Instagram'da İbrahim Hoca'yı buldum. Yorumları ve ameliyat olan kişileri gördüm. Süreci beğendim. Burada beni çok iyi ağırladılar. Her konuda anlaştık. Yakın bir zamanda ameliyat olacağım. Ardından kilolarımla vedalaşmak istiyorum. Ameliyattan sonra görüşürüz.